Programın ikinci bölümüyle sizlerle birlikteyim. Bu bölümde ilk bölümde Euro dolar paritesinde analiz yaptık. Bir tespitte bulunduk. Şimdi Euro dolar paritesinde bir yol haritası belirlemeye çalışacağız. Tespitimiz şuydu. Euro dolar paritesini ilk defa bu kadar yukarı yönlü istekli görüyoruz. Bu isteğini yansıtacak bir potansiyeli var mı? Var. Bundan önce bir formasyon, buralarda biraz oyalanma, gene buralarda bir dalgalanma olabilir. Bu ama genel yönün yukarı olduğunu tespitinden sonra ve aşağıda dikkat edeceğimiz noktayı da net bir şekilde belirledikten sonra, belirleyeceğiz şimdi, belirledikten sonra yukarıda hedefler nereler olabilir? İşte bu sorunun cevabını bu yarım saat 20 dakikalık bölümde bulmaya çalışacağım sevgili yatırımcılar. Şimdi grafiklere dönüp baktığımız zaman grafiklerden yola çıkarak sevgili yatırımcılar yapmaya çalıştığımız şuydu. Bir yol haritası bulmaya çalışıyoruz ve bu yol haritasında da diyorum ki ben bir önceki hareketin beklenti, bir önceki hareketle bu hareketin biraz daha dalgalanmaları birbirine çok yakın hareket benzerlikleri var. Bir önceki hareket dediğim nedir? Onu size vurgulayayım. Bir önceki hareket şu. Bakın çıkış, buralarda bir formasyon ve arkasından derin bir düzeltme. Bu düzeltmeden sonra ciddi bir çıkış. Şuna derin bir düzeltme diyorum bakın sevgili yatırımcılar. Şuna derin bir düzeltme dedim. Şimdi buna benzer bir derin düzeltmeyi de biz şu bölgede yakalıyoruz. Bakın buradan başlayan ve yukarı çıkan ve burada derin bir düzeltme. Buranın düzeltme olduğunu vurguladık. Neden düzeltme olduğunu ilk bölümde zaten tespit ettik. Bu düzeltmeden sonra da yukarı yönlü nereye kadar hareket olabilir sorusunun cevabını kendimizce vermeye çalışıyoruz. Bir yol haritası bulmaya çalışıyoruz. Ama o yol haritasından önce diyoruz ki acaba şurası, şu derin düzeltmeyle başlayan hareket bize bir ipucu verebilir mi? Şu yukarı hareketle birlikte. Yani şuradaki düşüş iyi analiz eder ve orada doğru Fibonacci dipleri tepeleri bulursak acaba bize şu 1.15'li seviyeleri 1.14'lü seviyeleri bize verecek mi analizimiz? Bir ona bakacağız. Eğer bize burayı verebiliyorsa o zaman ona benzer bir analizi bu sefer gelip şuradaki derin düzeltmeyi uygulayacağız ve böylelikle olası hedefler karşımıza çıkmış olacak sevgili yatırımcılar. Yapmaya çalıştığımız bu. Önemli olan burada düzeltmeye, derin düzeltmeye odaklanmak istiyorum sevgili yatırımcılar. Şimdi burada dikkatimi çeken şey şu, en yakın olarak bulduğum şey, bakalım şöyle, tam 61.8'in de üstü net bir kırma olması lazım. Hoppa, oraya gelmiş. Oradan sonra Çok da program arasında bir şeyler yakalamaya çalıştım ama çok net de bir şeyler göremedim sevgili yatırımcılar. Biraz daha üzerinde gerçi çalışmam gerekiyor ama kabaca şunu söyleyebileceğimi düşünüyorum. Şuradan 61.8'i böyle yapıyoruz. Tepe tepe yapmamız lazım. Şu tepeyi alırsak sevgili yatırımcılar, en azından 61.8'e kadarki hareketi, yani şu hareketi değildi. Yani fazlası, şöyle söyleyeyim. Şu fazlası fazlası olur ama hareketin minimum gidebileceği yeri ben sizlere minimum fazlası olabilir. Onun için daha detaylı bir analiz yapmam gerekir. Lakin şu anda minimum gidebilecek yeri ben size vurgulamaya çalışayım. Şimdi düzeltmeye bakarak yaptığım analiz şu. Şimdi düzeltme şurası. Bakın. Şu düzeltme hareketi. Şu da düzeltmenin ilk tepesi. Burayı tepe olarak varsayıyorum. Burayı tepe olarak varsayıyorum. Ve bu tepenin ilk tepe ve bu tepeyle düzeltmenin ilk başladığı tepeyi alıyorum. Yani burayı 100, burayı 0 kabul ediyorum ve Fibonacci'ye diyorum ki buradan sonra nasıl bir hareket bekleyebiliriz. İşte bize verdiği, bana verdiği hedefler, şöyle gösterirsem sevgili yatırımcılar, şöyle daha net göreceksiniz. Bakın. Evet. Şimdi analizimi böyle yaptım. Bana verdiği hedefler buralar. Yani daha fiyatlar burayı düzeltme, şunun düzeltme olarak olduğunu algılayıp da burayı baz alırsak 1.07'den fiyatların 1.12'lere kadar, 1.12.40'lara kadar gidebileceğini bize işaret ediyor. Bakın burada nereden baksanız 500 pip var. 540 piplik bir hareket var. Şimdi önemli olan Fibonacci'nin nasıl çalıştığı burada. Burada kritik seviyemiz neresidir? Her zaman söylüyorum 61.8'dir. 61.8'in üstü hareketin başlangıcı ve daha da hızlanması demektir. Şimdi burada bir yukarı hareketlerimiz oluyor. Bakın ilk 38.2 direncinde çalışıyor. 38.2. Tekrar geldi. Tekrar bu seviyeyi bir test etti. Fibonacci'mizi test etti. Onu kırdı. Şimdi bu kırılmalara pek aldırış etmemek lazım. Bu sefer böyle olmayacağını düşünüyorum. Çünkü burası daha dipten yeni çıkış olduğu için normaldir sevgili yatırımcılar bunlar. Burada kaotik hareketlerin olması. Şimdi bakın burada artık formasyon yaptı. İstediğimiz bu zaten. Bakın bu ayak tek ayaklı bir çıkıştı. Geldi burada ikili formasyon yaptı. İşte buradan sonra harekete dikkat edin. Bundan sonra Fibonacci'lerimiz önemli. Bakalım ve daha önemlisi kırmızı çizginin üzerinde nasıl hareket etti? Bakın net bir gidiş. Kırmızı çizgiyi tam nokta direnç yapıyoruz. Şimdi kırmızı çizgiyi kırdı.
Bu sefer kırmızı çizgiyi kırdıktan sonra yukarıdaki 76.4'ü kendine destek yaptı ve buradan ilk 23.6 hedefine gitti sevgili yatırımcılar. 23.6'dan sonra nokta 61.8 hedefini aldı. Şimdi buna benzer bir hareketin aynısını biz dönüp nereye uygulayacağız? Son sevgili yatırımcılar, son düzeltme. Evet. Şimdi düzeltmenin tepesi burası. Düzeltmenin başladığı nokta burası. Bittiği nokta burası. Lakin bunun ilk tepe noktası ise ya şu bölge ya şu bölge. Hangisini istiyorsanız onu alın sevgili yatırımcılar. Ben ilk önce şu daha yakındakine odaklanacağım. Şu bölgeye bakacağım. Bakalım o bölgeye alınca nasıl yakalıyor. Bir de bir üsttekine bakarsam, evet, bir üstteki daha net biçimde bize gösterdi. Bakın bir üsttekini aldığım zaman sevgili yatırımcılar 38.2'nin hala direnç olarak çalıştığını görüyoruz. 23.6'nın destek olarak çalışmasını beklerim bu saatten sonra. 23.6'nın altına, yani şu bölgenin altına kaç burası? 1.10.60. 1.10.60'dan altına pek de kayış olacağını zannetmiyorum sevgili yatırımcılar. Yani buralar 1.10.60 seviyesi Euro dolar paritesinin dibi olmuş yükselecek bir Euro dolar paritesinin bence artık dip bölgesidir. Buraya doğru kayışlar olabilir. Çünkü ne dedik? Buralarda bir formasyon bekliyoruz. 23 altının altında bir kaymalar olabilir ama bunlar benim için alış fırsatıdır. Net olarak söylüyorum. Burada bulacağı bir formasyon, yapacağı bir formasyonla %50 çizgisi, bakın 1.12.40 61.8 seviyesi de 1.12.90 seviyesi sevgili yatırımcılar. 61.8 geçilirse, 1.12.90 da geçilirse artık 161.8'e kadar bir hareket bekleriz ki 161.8 1.17.50. Sevgili yatırımcılar, Euro dolar paritesi nereye kadar gidebilir sorusunun cevabı daha önce söyledim size, minimum gidebileceği yeri söyledim. Burası da minimum gidebileceği yerdir. 1.17.50'dir sevgili yatırımcılar. Euro dolar paritesinin minimum gidebileceği yer 1.17.50'dir. 1.10'un üzerinde kalan bir euro dolar. Tekrar ediyorum sevgili yatırımcılar. 1.10'un üzerinde kalan bir euro dolar paritesi 1.15.80, 1.15.80 ama nihai hedefinin 1.17.50 olduğunu burada bir kez daha vurgulayalım. Yani 1.15.80 ile 1.17.50 artık potadadır diye bir kez daha vurgulamak istiyorum sevgili yatırımcılar sizlere. Bunu net olarak İlk analizi gelip de bu analizi de birleştirdiğim zaman yol haritasında size bu şekilde verebileceğimi düşünüyorum sevgili yatırımcılar. Buradan baktığımız zaman artık Euro dolar paritesinin bir yola girdiğini, bu yolun yükseliş trendi olduğunu görüyorum ve bu yükseliş trendinde de artık 1.10, 1.10.60 aralığı gerçekten çok önemli destek bölgesi olmuş durumda. Bu destek bölgeleri tuttuğu sürece, bu destek bölgelerin üstünde kaldığı sürece Euro dolar paritesi en azından 1.15.80 ve benim nihai hedefim 1.17.50'dir. 1.17.50'nin üstü olabilir mi? Olabilir. Burası son nokta değildir. Çünkü çok detaylı bir analiz yapamadım tam, çünkü ilk harekete baktığımız zaman, ama buradan da baktığımız, buradan da bir hedef bulmaya çalıştık. Bu hedef şimdi 1.17.50'dir. Buradan baktığınız zaman da 600 piplik bir hareket, 620 piplik bir harekettir ki bize işaret etti. Hadi 1.15.80'i işaret etsin. 1.15.80'de buradan baktığınız zaman 450 piplik bir harekettir. Euro dolar paritesinde de bu hareketlere böyle bir potansiyele pencere açıldığını net bir biçimde sizlere söyleyebilirim sevgili yatırımcılar. Özellikle ve özellikle Euro dolar paritesinde bu tarz bir dinamiği artık hesaba katmak gerektiğini, bunu bir şekilde anlamak gerektiğini vurgulamak istiyorum size sevgili yatırımcılar. Şuradan bir de şuradan şöyle bir analiz yaparsak bakalım ne yakalayacak diye bakıyorum. Onlar da çok net olarak bir şey bize göstermiyor sevgili yatırımcılar. Yani şöyle yakalasaydık daha güzel olurdu diye düşünüyorum ama 1.15.80 ve yukarıda da 1.17.50 şimdilik bizim Euro dolar paritesinde fazla da uzatmadan hedeflerimiz olsun sevgili yatırımcılar. Euro dolar paritesiyle ilgili analizlerimizi bu şekilde özetledikten sonra ve yol haritasını verdikten sonra altınla ilgili çok ciddi sorular geliyor. Şu 10 dakikalık kalan süre zarfında da biraz da altına değinmek istiyorum sevgili yatırımcılar. Bakalım altınla ilgili ne göreceğiz, ne bulacağız, neye şahit olacağız? Onu bir günlükten anlamaya çalışalım. Şimdi günlüğe baktığım zaman altında hoşuma gitmeyen görüntü şu sevgili yatırımcılar. Hep düşüş düşüş dememin nedeni şu. Uzun vade bakıyoruz altına. Kısa vadede bakarsanız biraz yanılırsınız, hareketi kaçırabilirsiniz. Ama uzun vadeye baktığım zaman şu düşüş sonrası, bakın şu sert düşüş sonrası piyasanın yaptığı hareket aşağı eğimli bir hareket sevgili yatırımcılar. Şimdi normalde altın, eğer yükselecek altın bir trend yapması lazım ki henüz o trendi gerçekleştirebilmiş değil. Hep aşağı yönlü bir eğimli bir hareket yapıyor. Bu da altının gerçekten çok ciddi bir baskı altında olduğunu görüyoruz. Yani altın bu baskıdan çıkabilmesi için sevgili yatırımcılar önce çok ciddi bir hareket yapacak yukarı.
Ondan sonra aşağı tekrar gelip buralarda bir formasyona gelecek, tekrar buralarda bir formasyon yapacak ki böyle ondan sonra yükselişini, yani en azından şöyle bir trendi çizebiliyor durumuna bizi altının getirmesi gerekir ki bir yükseliş hareketi başlatabilsin. Bu da baktığınız zaman nereden baksanız burası 2015 yılı, 2016 yılına kadar burada çok ciddi bir trend de arkasına alarak bir yükseliş ben altında beklemiyorum. Öyle bir dinamik yok. <coughs> Bunun neticesinde altında satış baskısı olduğunu düşünüyorum. Ve bu satış baskısı tabii ki altındaki satış baskısı belli dirençlerin altında kalması durumunda geçerlidir sevgili yatırımcılar. Yani kalkıp da altında 1234'ü ne bileyim 1215'in üstüne altın çıktıktan sonra bu altın 1000'e gelecek, 1100'e gelecek, 900'e gelecek gibi bir çıkarımda asla ve asla bulunmak olmaz. Önemli olan burada bir yön belirlemek altında. Altındaki yön aşağıya. Benim görüşüm aşağıya. Hala aşağıya olduğunun göstergesi. Ama bu tamamıyla aşağı derken takım tutar gibi aşağıya olmayacağını, burada kısa stoplarla belli noktalarda stop out olarak, yani piyasadan çıkarak çıkmayı göze alarak burada satışı oynamanın daha makul olduğunu düşünüyorum. Evet, riskli bölgeler. Neden riskli bölgeler? Zaten baktığımız zaman altının zaten en düşük gördüğü seviyeler buralar sevgili yatırımcılar. Şimdi bu bölgelerde artık altın daha da düşecek beklentisine girmek tabii ki biraz afaki bir durum ama altın bir türlü de yukarıda çıkamadığını görüyoruz. Belki burada altında yeniden buradan bir dip oluşumu da oluyor olabilir. Bakın bir ikili bir dip. Burada bir dip formasyonu da yapıyor olabilir altın. Ama ben bu formasyona da güvenmiyorum. Henüz bu formasyona da güvenmediğim için altında genel yönün şimdilik yukarı aşağı olduğunu düşünüyorum. Daha büyük resmin aşağı yönlü olduğunu, özellikle haftalıklarda altının daha da düşebilecek yeri olduğunu net bir şekilde gösteriyor. Zaten büyük resimdeki düşüşe biraz daha net olarak güvendiğim için minör zamanlarda ki düşüşlere daha bir kendimce olasılık veriyorum sevgili yatırımcılar. Burada kullandığım Fibonacci'lere baktığım zaman, buradaki Fibonacci hedeflemelerime baktığım zaman sevgili yatırımcılar, haftalıkta özellikle gördüğüm net bir şey var ki bu bölgenin artık çok net bir biçimde direnç olarak çalışması. Şu görüntü, bakın şu görüntü haftalıkta buranın direnç olarak çok net çalışıyor olması ve bu hareket öncesinde 61.8'i test edip geçemiyor olması, işte bütün benim altındaki sert düşüş ya da aşağı yönlü baskıdaki beklentimin temel, temel şeyidir.
çıkarımıdır. Bakın burada ilk düşüşümüz buydu. Sonra bunun bir tepkisi oldu. Sonra buradan geldi ikinci bir düşüşü yaptı. Şimdi bu düşüşün ilk dibi burası. Bakın ilk dip noktası burası. En son dip de burası. Buradan bir hedefleme yaptığım zaman 61.8'in altındaki fiyatlamalar direkt fiyatı aşağıya çeker. Bakın nereye? 123.6 seviyesine kadar bir düşüş olma ihtimali yüksektir. 1036 seviyesidir orası. Haftalıklarda bakıyorum. Ve bu ne zaman potansiyel devreye girer? 61.8'in altında. Ve ciddi olarak 61.8'i test etti piyasa. 61.8'den aşağı kırdı. 61.8'i geçemedi ve bu sefer de 76.4'ü kendine direnç yapıyor. İşte 76.4'ü direnç yapıyor olması, günlüklere gelerek de göstermeye çalışayım size. Bakın bu bölgeyi direnç yapıyor olması da piyasanın aşağı yönlü baskısı olduğunu düşünüyorum. Orası ne derseniz 1228 seviyesidir. 1228 seviyesinin üstüne çıkarsa tabii ki sevgili yatırımcılar, bu sefer piyasada daha bu altın düşecek, altın böyle olacak, yok 1030 olacak, yok şu olacak gibi bir söylemle karşınıza çıkmam afaki olur. Lakin ben teknik olarak baktığım zaman, yani benim kendi Fibonacci hedeflemelerime baktığım zaman şu anda böyle bir resim görüyorum. 61.8'i direnç olarak çalıştırmış olması negatif bölgeyi giriş demektir ve daha sonra da yukarı yönlü çıkmak için hiçbir şekilde nefes bulamaması, yukarı yönlü hareketler sonrası yeniden satış geliyor olması piyasanın yukarı gitmekte zorlandığının göstergesi. Şunu da söyleyebilirsiniz. Aşağıya da düşmüyor. Doğru söylüyorsunuz. Aşağıya da düşmüyor. Ama öyle bir noktadayız ki sevgili yatırımcılar, düşüşler genelde böyle olur. Burada bir düşüş başladığı zaman bence bu düşüş ne zaman başlayacağını bilmiyorum ama eğer ki başlarsa bu düşüş bu sefer farklı bir düşüş olacak ve daha sert, daha agresif bir düşüşle ben bu seviyeye geleceğini düşünüyorum. Yani bu düşüşün derecesi 90 derece dediğimiz, bakın 45 derece şöyle bir açı. 90 derece dediğimiz çok dik bir düşüştür. Yani şelale düşüşüdür. Ben düşüşün 90 dereceye yakın olacağını düşünüyorum. Yani burası 45 derecelik bir düşüşle değil de daha dik 70 ile 90 arası bir açıyla bu düşüşün 1030'lara kadar gelişin olacağını düşünüyorum. Bu herhangi bir haberle olabilir, herhangi bir şeyle olabilir, bilmiyorum ama burada altında genel olarak satıcı tarafta kalınması gerektiğini düşünüyorum. Ta ki ne zamana kadar? Tabii ki sevgili yatırımcılar, yani şimdi piyasa 1228'in üstüne falan çıkarsa burada altında hala oraya gelecek diye bir söylemim olmasına şey yok. Benim bütün şeylerim burada biter, analizim biter. Ama Oldu ki 1228'in üstüne çıktı, gene gitti, gene burayı test etti. Buradan tekrardan altına geldi. Bu zaman hikaye gene başlar. Gene aşağı hikayesi başlar. Önemli burada şu kısa vade, kısa stop kullanarak, yani buraları stop kullanarak burayı geçip geçmediğini görmek, ama bunun altına bir daha gelirse bu sefer buradan düşüşü oynamak gibi ekstra bir hamlem olabilir. Sözün özü şudur: altın 1228'in altında kaldığı sürece, 1228'in altında kaldığı sürece 1030 seviyelerine kadar bir düşüş bekliyorum. Bu düşüş sevgili yatırımcılar biraz sert olması gerekiyor. Çünkü çok enerji birikti. Twitter'ımda da bu duyurdum. Çok enerji biriktiğini söyledim. Bu enerji birikmesi piyasanın biraz daha sert bir düşüşe delalet ettiğinin göstergesidir benim için. O yüzden altınla ilgili olarak kısa vadede yukarı gidiyor, gelemiyor, şu oluyor. Çok fazla fikir sahibi, fikir yürütmemek, çok fazla günlük hareketlere takılmamak, orada satışı yapmak, gerekli yerlere stopu koymak, sonra da hedefi beklemekte fayda var diye düşünüyorum. Altınla ilgili çok böyle uzun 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 uzadıya bir analiz yapmanın ya da piyasaya odaklanarak bir şeyler yapmanın ben pek bir faydası olacağını sevgili yatırımcılar şu dakika itibariyle düşünmüyorum. İşte uzun vadeli hedefleri bunlardır altının ve bu hedeflere doğru da altının geleceğini düşünüyorum. En güvendiğim şeylerden bir tanesi de sevgili yatırımcılar çok uzun vadede altının şu satış baskısı içerisinde oluyor. Yani bu satış baskısının bir finali olması gerekiyor ve bence bu final aşağı yönlü olması gerekiyor. Yani bu aşağı yönlü meylin bir finali olması lazım ve bu finalde belki 1035 ve daha başka bir resim söyleyeyim. Bunu Fibonacci söylüyor. Ben inanmıyorum ama 161.8 880'leri gösteriyor sevgili yatırımcılar. Yani 880 o kadar sıkışmanın finali 880 olabilir mi? 880 de olabilir. Sakın şu soruları sormayın. Altın buraya gelirse euro dolar yukarı çıkamaz ki. Altın buraya gelirse euro dolar nasıl çıkacak? Korelasyonu bırakın. Her şey her zaman değişebilir. Önemli olan fiyatın kendisine odaklanmaktır diyerek bugünkü programımızı bitirelim sevgili yatırımcılar. Haftaya yeniden sizlerle birlikte olmak üzere. Hoşça kalın.